Arkadaşınızın nerede olduğunu merak ediyor musunuz?
Ne diyorsun sen amk?
Sude'nin nerede olduğunu merak ediyor musunuz dedim.
Sude ölmedi mi?
Hayır.
Ya tabii biz de sana inandık.
İyi siz bilirsiniz.
Çocuklar ben tuvalete gidiyorum. Of acaba bu sessiz çocuk doğru mu söylüyor? Ya Sude ölmediyse? Hemen öğrenmem lazım. Sude'nin nerede olduğunu söyle bana. Tamam hemen geliyorum. Bizim okulda böyle bir yer mi var ya?
Haha kandı enayi. Neyse hemen buradan tüymem lazım.
Öf Mina nerede kaldı? Kaç saattir yok.
Eve gitmiştir belki.
Olabilir. Ama ben gene bir arayayım. Açmıyor ya. Alo. Ne diyorsun sen?